Genç yaşında topraklara bir gül gibi düşen yavrum, bizi böyle gözü yaşlı, boynu bükük koyan yavrum, bizi böyle gözü yaşlı, boynu bükük koyan yavrum. Sensiz nasıl duram yavrum? Çiçek gibi solu verdin, daha henüz baba derdin. Koşarak bana gelirdin, baharında solan yavrum.
Lütfen bir dinleyin. Ben Çınar'ın annesiyim. Oğlum SMA tip 1 hastası. Oğlum için 22 aydır kampanya yürütüyoruz. İlacımız yurt dışında. Dünyanın en pahalı ilacı. Bu ilaca ulaşmak için sizlerden destek bekliyorum. Allah rızası için.
Tasarıma sevgiyle atılan imza.